Gece ve sema. Ortalık kararmış, sakin ve sessiz. Gönlümden göklere giden dilektir. Muhteşem gökyüzü, emsalsiz, eşsiz. Yıldızlar semada, sanki elektir. Sen kara, yer kara, alem de kara. Bir geçiş töreni, yıldızlar sıra. Açıldı gökyüzü, sanki bir ara, açıldı gökyüzü, sanki bir ara. Benimle konuşan sanki felektir. Güzel bir gün, masmavi bir gökyüzü, pırıl pırıl yeryüzü, gülücükle uyanıp, söyle güzel bir sözü. Merhametle yaklaşmak, kainatın bu özü, seni mutlu etmeli, kulun gelen bir yüzü. Her mevsimde mutluluk, kışın bahar ve güzü, yaşam düzgün olmalı, olmamalı pürüzü, sevgiyle kaplanmış kulun gece gündüzü.